İyi Parti Kahramanmaraş'ta e, ve Türkiye'de aday adaylık sürecini tamamladı. Hep beraber e, bu süreci e, tamamladık dün itibariyle ve artık saha çalışmalarında daha çok bulunmak istiyoruz. Bu nedenle saha çalışmalarımızı ilk günden beri bırakmadık, devam ediyoruz. Çalışıyoruz. Dün itibariyle yirmi beş kişi, benim bildiğim kadarıyla yirmi beş kişilik bir aday adayı başvurumuz var. Ee, çok da kıymetli, çok kaliteli isimler, birbirinden değerli dostlarımız, arkadaşlarımız aday adaylık başvurusunda bulundular. Bu nedenle de inşallah kısmet olursa aday adaylık sürecini yaklaşık önümüzde yaklaşık on beş on altı günlük bir süreç var. Bu süreci en iyi şekilde, en verimli şekilde tamamlamak istiyoruz. Vatandaşlarımızın büyük kısmına şu aşamada ulaşmak istiyoruz. Onların dertlerini dinleyip onlarla beraber çözümleri bulmak istiyoruz. Çünkü hep, hep beraber Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. Kahramanmaraş'ın sorunlarını biliyor ve Kahramanmaraş'ın çözüm, sorunlarına çözüm olarak neler yapacağımızı da biliyoruz. Kahramanmaraş'ta bu depremi e, iliklerine kadar hisseden insanlar olarak, Kahramanmaraş'ın birer ferdi ve vatandaşı olarak ve o günden beri bütün artçıların içinde birebir var olan bir insan olarak, bütün yıkımların içinde var olan bir insan olarak, kurtarma çalışmalarının, yaşam mücadelesinin içinde var olan birisi olarak elbette seçim süreci boyunca e, depremden başka gündemimiz olmayacak Kahramanmaraş'ta. Çünkü biz e, şunu biliyoruz. Maalesef çok moralimiz bozuk. Kahramanmaraşlı olarak çok canımız yandı. İçimiz dolu ve bu içimizi boşaltacak bir şeyler arıyoruz. Bir süreç arıyoruz ve bu süreci tamamlamanın tek yolu da e, gere- gereken çalışmaları yapmaktır. Bu gereken çalışmalar nedir? Biz aslında bundan yaklaşık altı ay kadar önce, yedi ay kadar önce bir açıklama yapmıştık. Depreme hazırlıklı olalım diye. Deprem kader değil. Deprem bir doğa olayıdır. Doğa olaylarında felaket olması için yapılması gereken şey çok basit. Çürük binalar, çürük zeminlere yapılan denetimsiz binalar ve onların devam etmesi, geçmiş eski tarihli binalar ve onların denetimsiz kalması, çürük binaların yıkılmaması, kentsel dönüşümün yapılmaması. Bu kadar basit. Bunu ben söylemiyorum. Bu herkes tarafından bilinen, bilim insanlarının, inşaat mühendislerinin, mimarların devamlı sıkça söylediği şeyler bunlar. Çünkü binalarında tıpkı insanlar gibi, doğa gibi ömrü var. Onlar da belirli bir süre sonra yeni, yenileriyle değiştirilmek zorunda. Yani kentsel dönüşümle, yeni imarlarla, yeni değişikliklerle düzeltilmek zorunda. Ancak bunlar yapılmadı. Bunlar yapılmadığı için bugünkü sonucu yaşıyoruz hep beraber. Şu zor günleri daha da zor hale getirdik. Şu zor zamanlarımızı daha da zor, zor zamanlar haline getirdik. Ve bunu yaşıyoruz. Bunun çözümü lazım. Bunun ekonomik e, sorunları var, sosyal sorunları var, psikolojik sorunları var. E, çok e, çok yönlü bir çalışmaya ihtiyaç var. Biz de İyi Parti olarak bunu en başından beri zaten yapıyoruz. Diyoruz ki İyi Parti olarak şunu yapmaya çalışıyoruz.
Ee, Kahramanmaraş'ta öncelikle enkazı kaldırmak zorundayız. Vatandaşlarımıza sosyal ve psikolojik destek vermek zorundayız. O sosyal ve psikolojik desteği verdikten sonra insanlara ekonomik destek vermek zorundayız. Artık şu aşamada e, ekonomik desteğe artık insanlarımızın ihtiyacı var. Bugün itibariyle hala bankalar e, iş adamlarına, iş dünyasına, KOBİ'lere, vatandaşlara henüz bir T L bile kredi vermediler ve krediyi vermek zorundalar. Krediler açmak zorundalar. Eğer bu krediler açılmazsa bu insanlar ayakta duramazlar. Ekonominin tekrar canlanması lazım. Ee, okulların tekrar açılabilmesi lazım. Ee, birçok faktörün bir arada yapılması lazım. Ancak bunun için iyi bir organizasyona ihtiyaç var. Maalesef çadır dağıtımını bile organize edemeyen bir e, hükümetten e, bunu beklemek mümkün değil. Çadır dağıtımını bile e, maalesef yapamayan bir belediyeden bunu beklemek mümkün değil. Üçüncü gün itibariyle Kahramanmaraş'a yardım getirebilen hükümetten bunu beklemek mümkün değil. Bu nedenle de biz hep beraber şunu yapmak istiyoruz. Ee, İyi Parti olarak başa geldiğimizde güzel bir koordinasyonla şehrimizi hem ekonomik hem sosyal açıdan ayağa kaldırmak istiyoruz. Bunun için de altyapı çalışmalarımız hazırlanıyor. Ve şu an artçılar devam ediyor. Artçılar devam ederken kentsel, yani şu an yeni binaların yeni temellerin atılması doğru değil. Çünkü inşaatçılar, bu işin uzmanları diyorlar ki şu anda yaptığın zaman şu an yapacağın inşaatları temellerde tutmaz. Çünkü deprem oluyor. Deprem olduğu için demirler boşa çıkıyor. Demirler boşa çıktığı için de demir gereken kendi üzerine düşen vazifeyi yerine getiremiyor. Bu nedenle de artçıların en azından tamamlanmış olması veya azalmış olması, çok sık aralıklarla daha düşük oranlarda gerçekleşmiş olması gerekir diyor. Daha düşük şiddette gerçekleşmiş olması gerekir diyor. Ama maalesef şu an o ortam Kahramanmaraş'ta yok. Onun için şu an yapılması gereken şey enkazların kaldırılması, ağır hasarlı ve yıkılması gerekli olan binaların yıkılması, orta hasarlı ve az hasarlı binaların güçlendirilmesi ve e, gerekli tadilatların yapılması gerekir. Sert zeminlerde, güzel zeminlerde, yani Maraş'ın Ahar Dağı'nın eteklerinde e, büyük toplu konutların yapılması gerekir. E, ve oralara insanların taşınması gerekir. Çünkü oralar en azından sağlam zemin ve daha sonra e, Kahramanmaraş'ın bu şu an bulunduğumuz bölgeleri, yani daha ova kısımlarına da bir katlı, iki katlı e, yerleşim alanlarının açılması gerekir. Yani belediyelerin arsa üretmesi zorunludur. Maalesef belediyelerimiz yoğunluğu artırarak arsa ürettiklerini zannediyorlar. Yoğunluğu artırarak sadece e, maalesef deprem gibi böyle felaketlere yol açıyorlar. Kahramanmaraş'ın ve çevre illerin kalkınması için hep beraber rasyonel, gerçek ve bilime dayalı, bilim tabanında e, duran ve acele etmeden sakince, güzelce bir yapılanma yapmak zorundayız. Eski hataya düşmemek için.